Bir gün sonra açtığım mezar oldu. O da savcılık kanalıyla Almanya'dan arkadaşın annesi vefat etmişti. O anda oğlunun yakasında pasaportu, işte parası, işte kartları, martları vesaire düşmüş annesinin hemen ön tarafına, kafa ağız kısmının olduğu yere yakasından. Elini attı ki cüzdan yok. Ben cüzdanı mezarlığa girerken yakamdaydı dedi. Mezarlığa düşürtmüşüm dedi. Başka çünkü bir yere gitmedi. Cenazeyi şuraya gömdük. Ha burada da taziye oldu. E düşse zaten bu alanda düşer, yok. Onlar da izinlerini aldılar. Söktüm. Söktüğüm anda bir değil ikinci tahtayı aldım ki bu üst kısım böylece ta bu burnunun buradan ağrıma hep yüzümüzü şu kollarda şuradan aşağı hep yanık. Bu bacaklarda buradan aşağı hep yanık. Kefen dahil hep yanmıştı. Bir tek şuradan ha bu göbeğinin üstüne kadar olan kısımda kefen kalmıştı. Geri taraf hep yanık. Ben yani bunu kafama taktım, sordum akrabalarına. Hocaya sordum. Hoca dedi ki bu bayan dedi dışarıya karşı dedi nasıl açık mı geziymiş bir öğrenin dedi. Ben de sordum akrabalarına. Dediler ki evet dediler, çok açık geziyor dediler. Hoca da dedi ki Cenab-ı Allah'ın işi açık gezdiğinden dolayı Cenab-ı Allah yakmış. Bir gün içinde oldu bu olay.